Merhaba sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Haziran ayının ikinci yarısı için bir açılım yapacağım. Ay kartı kendini attı. Biraz rüyalarla, yanılsamalarla, böyle iç dünyaya, bilinçaltı ile ilgili konular herhalde gündemde olacak. Rüyalarınıza dikkat edin diyelim ve kartları tekrar karmaya devam edelim teraziler. Haziran ayının ilk iki haftası için yaptığım açılımlar da arkadaşlar kanalımda. Bu açılımdan önce onu da izleyebilirsiniz. Yani artık izlemediyseniz sonra da izleyebilirsiniz. Bir bağlantı bulabileceğinizi düşünüyorum. Aynı zamanda Haziran ayının aylık açılımları da kanalımda mevcut. E, yakın zamanda Temmuz ayını kapsayacak aylık açılımları da yapacağım. E, anında haberdar olmak için kanala abone olduktan sonra abone ol butonunun yanındaki küçük zili çalabilirsiniz. Böylece dediğim gibi anında haberdar olabilirsiniz yüklenen videolardan. Deste seç e, açılımı yapmıştım. En son bir aşk açılımı yapmıştım ama nedense çok e, ilgi gördüğünü düşünmüyorum. Burçlarla daha çok e, ilgileniyorsunuz. Herkes daha doğrusu öyle. Ben de genel anlamda burçlara yoğunlaşmayı daha uygun görüyorum. Aslında daha da çok sevdiğim bir şey. Şöyle melek mesajımızı da seçelim. Ve bir de kehanet destemizden kart alalım. Evet. Açılımımıza başlayabiliriz. Kader çarkı, kupa altılısı, kupa yedilisi, Kılıç onlusu, para beşlisi, para üçlüsü. Hmm. Diğer kartlarımızı da açalım. Toprak büyüsü ve ikiz alev. Bakalım ikiz alev kartı ne diyor? Sorunun cevabı ruhsal temelli romantik bir ilişkiyi içeriyor. Açılımın genelinde çok duygusal konular yoktu ama bakın melek mesajınız duygusal konulara direkt atış yaptı. Şimdi arkadaşlar şöyle söylemek mümkün. Şimdi arkadaşlar bir konuda hayatınızda böyle daima iyiye dönen bir konu olduğunu söyleyelim öncelikle. Sıkıntı yaşadığınız, huzursuz olduğunuz, mutsuz olduğunuz bir konu varsa özellikle bu şekilde addedebiliriz. Sizin için artık bu konu iyileşmeye başlıyor. Kader çarkı sizin için bu sürecin iyileşmeye başladığını gösteriyor. İyileşen, değişen, dönüşen bir sürecin içerisindesiniz. Ve gerçekten şanslı olacağınız, şanslı, şanslı hissedeceğiniz zaman dilimleri içerisinden geçeceksiniz. Hatta o süreci başladığını da söylememiz mümkün. Bu süreçte karşınıza çıkacak olan fırsatları da iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Ve bir takım fırsatlarla karşılaşacaksınız. Bunları kutladığınız, bunlarla ilgili paylaşımlar yaptığınız, haberler verdiğiniz, güzel şeyler, değişimler ve dönüşümler yaşayacağınız bir süreç olacak. Bunun dışında yine bir konuyla ilgili bir konuyla ilgili kararsızlık ve savurganlık yaşayabilirsiniz. Önünüzde birçok tercih ya da ilerlemeniz gereken birden çok yol olabilir. Seçeneklerinizi doğru değerlendiremeyebilirsiniz. Size sunulan, şurada sunulan fırsatları iyi değerlendiremeyebilirsiniz. Onların farkında olamayabilirsiniz. Birazcık gözünüzü açmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve görüyorum ki aslında bazı yüklerin altında ezildiğiniz, maddi ve manevi olarak yıprandığınız bir sürecin içindesiniz. Ve muhtemelen şurada bazı fırsatları ve tercihleri doğru değerlendiremiyorsunuz. Bununla bağlantılı olmayabilir ama birazcık belki savurganlık enerjisinden dolayı maddi anlamda Bir yıpranmışlık içerisinde de olabilirsiniz. Ya da bakın bunu bir uyarı olarak alabilirsiniz. Eğer e, maddi olarak bu geçmişte gösteriyor olabilir bu arada arkadaşlar. Ama sürecin zaten iyiye döneceğini söylemiştim en başta. Ee, belki de şu süreç iyiye dönüyor diye kader çarkı onu işaret ediyor. Savurganlık gösterdiğiniz için birazcık e, yük, ağır yükler altında eziliyorsunuz ve maddi anlamda da desteğe ihtiyaç duyuyorsunuz. Çünkü biraz ekonomik yoksunluk yaşadığınız bir süreç ama bu sürecin de iyileşmesini yaşıyorsunuz ve yükselişin, refahın ve desteğin sayesinde e, ekonomik anlamda da olgunluğa ve feraha çıkacağınızı görüyorum. Aynı zamanda birazcık sizin enerjinizi değiştirmeye ihtiyacınız var. Hangimizin yok ki aslına bakarsanız. E, Periler toprak büyüsü kartı gelmiş kehanet kartlarından. Şöyle diyor aslında bu kart. Bir alabilsem. Evet. E, burada şöyle bir şey var. E, toprağın e, verdiği enerjileri, toprak büyüsünü perilerin e, toprağı koruduğuna inanılır. Eski metinlerde böyle bahsediliyor. Bu kartın açıklamasında da kartonetinde de bu şekilde bahsedilir. Ee, sizin birazcık böyle enerjinizi değiştirmek için toprağa ayağınızı basmanız, doğayla bütünleşmeniz gerekmekte. Toprak büyüsünün iyileştirici güzel bir enerjisi vardır ve bundan faydalanmanız gerekiyor arkadaşlar. En başta okumuştum. Kartı tekrar okumak istiyorum. İkiz Alev. Sorunun cevabı ruhsal temelli romantik bir ilişki içeriyor diyor. Bu tam olarak hangi konuyla ilgili bilmiyorum ama ya da siz ne soruyorsunuz, ne bekliyorsunuz? Onu tabii buradan ben çok e, net bir şekilde şu şuna açıklama getirecek bir kart göremedim ama belki de sizi şu iyileştirecek şey, şurada iyileşme sağlayacak şey sıcak bir kalptir. Arkadaşlar hepsi mümkün. Bunu tabii e, siz kendiniz kişisel olarak e, tayin edeceksiniz. Bu genel bir açılım. Kolektifin enerjisi üzerinden yapılmış, kurgulanmış bir açılım. E, o yüzden herkes kendi özelinde kartları da değerlendirebilir. Açılımımız bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.